Sevgili arkadaşlar merhaba. 3B Eğitim Kurumları Fizik Öğretmeni Burak Karabağ. Videomuzda 10. sınıf müfredatında optik konusundan devam ediyoruz ve düzlem aynada görüntüye bakacağız arkadaşlar. Işın çizimini gösterdik arkadaşlar. Şimdi bir de neyden bahsedeceğiz? Görüntüden. Görme olayının gerçekleşmesi için cisimden çıkan ya da cisimden yansıyan ışınların göze gelmesi gerekiyor. Aynı zamanda cisimden çıkan ışınlar göze aynadan yansıyarak gelirse göz cismi aynada görür. Şimdi ne demek istiyoruz bu cümleyle arkadaşlar? Bakın cisimden çıkan ışınlar göze aynadan yansıyarak gelirse o zaman görüntümüzü biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Aynada görebiliyoruz. Günlük hayatta da evlerde kullandığımız ayna, düzlem ayna. Ayna önüne konulan bir cismin görüntüsü cisimden aynaya gönderilen en az iki ışın yansıdıktan sonra uzantıların kesişmesi sonucunda bulunur. Arkadaşlar bu cümleyi mutlaka ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Görüntü yansıyan ışınların kesişmesiyle oluşuyorsa bu görüntüye ne diyoruz arkadaşlar? Gerçek görüntü. Yani aynanın ön tarafında gerçekleşiyorsa, aynanın önünde gerçekleşiyorsa, cismi koyduğunuz bölgede gerçekleşiyorsa gerçek görüntü. Hayır, aynanın arkasında bir görüntü elde ediyorsanız, uzantılarını kesiştiriyorsanız zahiri, yani sanal bir görüntü elde ediyorsunuz. Perde üzerine sanal görüntüler ayna arkasında düz oluşur. Perde üzerine ne yapılamaz arkadaşlar? Düşürülemez. Bunu şimdiden bileceğiz. Sanal görüntüler ayna arkasında düz oluşur ve perde üzerine ne yapılamaz arkadaşlar? Düşürülemez sanal bir görüntü. Noktasal K cisminden çıkan ışınlar yansıdıktan sonra uzantıları K üssü noktasında kesişiyor. Tabii biz <clears throat> her defasında lafı bu kadar uzatmayacağız arkadaşlar. Direkt şunu yapacaksınız. K noktasının düzlem aynaya olan uzaklığı D ise hemen arkasında D kadar uzakta bunun nesi vardır arkadaşlar? Görüntüsü vardır diyeceğiz. Ama buranın dik olduğuna lütfen dikkat ediniz. Burası dik arkadaşlar. Dik olan uzaklığı alacağız. Düz ayna önüne konulan cisim ile cismin aynadaki görüntüsü birbirine ne olmak zorunda? Simetrik olmak zorunda. KL cisminin K ve L uçlarından aynaya gönderilen ışınlar K ve L'nin nerede, görüntüsünün nerede olduğunu belirler. Yine bakın aynı mantık. Cismin alt ve üst noktasını normal bir cisim gibi kabul ediyorum. Bakın 90 gönderdim. Şu uzaklık şu uzaklığa eşit olacak şekilde L noktası burada. K noktası için yapıyorum. Bu uzaklık bu uzaklığa eşit olacak şekilde görüntü burada. Artık arkadaşlar çizimini yapabilirsiniz. Düz aynada cisimlerin görüntüsünü bulurken Noktaların aynaya dik uzaklığı alınmak zorunda. Az önce üzerine basa basa ne yaptık arkadaşlar? Söyledik. Bakın şimdi. Burası düzlem aynamız. Düzlem aynada arkadaşlar görüntü. Düzlem aynada görüntü. Bakın K noktası burada. K noktasının görüntüsü için aynaya dik ışın çizdik. Aynanın arkasında bakın şu uzaklıklar eşit olacak şekilde görüntüsünü elde ettik. Bakın dik olmak zorunda. Mesela burası bir köşe, bir köşe. M burada. Bakın burası iki köşe uzaklığında. Burası ne oldu? İki köşe uzaklığında oldu. Mesela X arkadaşlar, hemen bakın görüntü çizimini göstereyim size. Şurayı bir noktaymış gibi kabul ediyorum. Şuradan tam 90 derece gönderdim. Kaç birim arkadaşlar? 1. O zaman bir birim ötede burada bir nokta var ve ok işareti burada. Geldim buraya. Aynadan bu noktaya aynadan ışın gönderiyorum. Burası 90 derece. Kaç birim uzaklıkta? 2. O zaman burası da ne olmak zorunda? 2 birim olmak zorunda. Uç nokta burada. Birleştiriyorum arkadaşlar. Görüntü burada. Önemli olan o cisim üzerinden gönderdiğiniz dik ışınların arkada eşit uzaklıktaki kesişimlerine ne yapmanız gerekiyor? Bakmanız gerekiyor. Cisimler düzlem ayna önünde fakat karşısında değilse düzlem aynada görüntülerini aynanın eksenine göre simetri alınarak ne yapılabilir? Bulunabilir. Arkadaşlar bakın 1 birim L'de, M2 birim burada, simetri alıyorum. N'de burada, K'da burada arkadaşlar. Bildiğiniz arkadaşlar katlama yöntemi, üst üste gelme yöntemiyle simetri de alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi geldim düzlem aynada görüntü özellikleri. Bunları bilmemiz gerekiyor. Yorumlamamız gerekiyor. Görüntünün boyu cismin boyuna her zaman nedir arkadaşlar? Eşittir ve görüntüler birbirine simetrik olmak zorunda. Görüntüler birbirine ne olmak zorunda? Simetrik olmak zorunda. Görüntü cisim aynaya göre nedir arkadaşlar? Simetriktir. Görüntü aynanın arkasında kaldığı için sanal bir görüntü. Zahiri, gerçek olmayan anlamında kullanılan sanal, zahiri, diğer adıyla arkadaşlar gerçek olmayan bir görüntü elde edilir. Görüntü cisimle aynı yönlüdür. Ne demek istiyoruz arkadaşlar? Şunu demek istiyoruz. Hemen bir geri geliyorum. Bakın şu noktaya koyduğunuz bir cisim, örnek veriyorum arkadaşlar, M noktasına şöyle koydum. Bu cismin görüntüsü şuradadır. Bakın ikisi de düz arkadaşlar. Yani terslik bir durum yok. İkisi de ne yapıyor arkadaşım? Yukarıya bakıyor. Boyları eşit, uzaklıkları eşit. O zaman görüntüyle cisim birbirine nedir arkadaşlar? Aynı yönlüdür, düzdür deriz daha doğrusu. Nedir arkadaşlar? Biz düzdür kelimesini de kullanacağız. Düz.
Evet, görüntünün aynaya uzaklığı cismin aynaya uzaklığına nedir? Eşittir. KL cismi aynaya yaklaştırılırsa görüntü de eşit miktarda aynaya yaklaşır. Görüntünün boyu değişmez. Yine arkadaşlar bakalım ileride vermiş mi vermediyse çizimini ben yapacağım. Bakın burası çok önemli bizim için. <clears throat> Arkadaşlar gerçek cisim burası. Bakın şöyle yapalım. Cismin birinci konumu görüntü 1. Cismin ikinci konumu burası da görüntü 2 arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bakın bu V hızıyla gelirse arkadaşlar cisim birinci konumundan ok yönünde V hızıyla gelirse görüntü de V hızıyla aynaya doğru ne olmak zorunda? Gelmek zorunda. Bak burası arkadaşım D1 kadar uzaktaydı. Görüntü de D1. Ya şöyle göstereyim ben hiç lafı uzatmadan. Eğer bu x kadar yol alırsa bu da arka tarafta x kadar ne yapmak zorunda? Yol almak zorunda. Bir de hız vektörlerinin birbirine ters olduğuna lütfen dikkat ediniz. Yani cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşıyor. Bakın cümleye dikkat edin. İkisi de aynı hızlarla görüntüye ne yapıyor arkadaşım? Yaklaşıyor. Düzlem ayna cisme yaklaştıkça, yaklaştırıldığında cismin görüntüsü de ayna ile aynı yönde hareket ederek cisme yaklaşır. Ayna D kadar hareket ettirilirse görüntü 2D kadar yaklaşır. Yine burada şu bilgiyi vereceğiz arkadaşlar. Bakın. Düzlem ayna, bakın buraya dikkat ediyorsunuz. Düzlem ayna ok yönünde V hızıyla hareket ederse, buraya dikkat edin. Arkadaşlar görüntü aynı yönde 2V hızıyla gelmek zorunda. Bakın bu bilgileri de vermiş olalım. Hocam ne demek istediniz? Ayna D kadar yol aldıysa görüntü 2D, yani 2 kat kadar yol almakla mükellef. Yani burada neyden kaynaklanıyor arkadaşlar? Hem aynanın hareketi hem de aslında cisim yaklaşıyor. Bakın ayna D kadar hareket ettiğinde hem cisim 3D'ye geliyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın cisim 3D'ye geliyor. Hem de ayna D kadar hareket etmiş oluyor. Yani her ikisinden de D kadar ne oluyor arkadaşlar? Bir ara fark oluşuyor. Burayı da unutmayın, mutlaka not edin. Cisim V hızıyla aynaya yaklaşırsa görüntü de V hızıyla yaklaşır. Ayna V hızıyla yaklaşırsa görüntü 2V hızıyla yaklaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi simetrikten katlamaya geldik arkadaşlar. Katlamalar yapacağız. Bakın aslında kolay bu katlamalar. Şimdi bakın arkadaşlar ortaya bir şekil koymuş. Bakın şuraya uzaklığı 1 birim. Önce K'da katlıyorum. Şu 1 birim uzaklıkta arkadaşlar hop burada. Bakın ucu burada. Şunun uzaklığı 1 2 birim arkadaşlar. Hop 2 birim burada. Mesela ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüntü aldım. Görüntüsü nerede arkadaşım? Şurada.
Simetriktir. Doğru mu arkadaşlar? Yani bunu bunun üzerine katladığımda, bakın şöyle katladığınızda ne olur arkadaşlar? Görüntüsü oluşur. Şimdi gelelim asıl noktaya. Bakın buraya dikkat edin. Şimdi bunun görüntüsü de burada arkadaşlar, katladım. Onun sonrasında bakın şu görüntü bunun buradaki görüntüsü. Lütfen buraya dikkat edin. Bakın bu K2 görüntüsü, şuraya özellikle not etmiştim. K2 L1'in K aynasındaki görüntüsü. Şimdi buraya dikkat edin. Bakın tekrar yapıyorum. L2 K1'in bu aynadaki görüntüsü. Yani paralel iki ayna arasına bir cisim yerleştirdiğiniz zaman arkadaşlar aynı, bakın aynı uzaklıklarda, baştaki uzaklık farklı olmak şartıyla simetrik olarak sonsuz tane görüntü elde edersiniz. Yine burayı da bir ne yapmış olalım arkadaşlar, açıklamış olalım. Bakın bundan sonrası nasıl gidiyor arkadaşım? Bildiğiniz katlayarak, simetrik olarak gidiyor. Artık aynalar birbirine göre görüntü bulmaya çalışıyor. Yine bunu da burada ne yapmış olduk? Anlatmış olduk. Bakın yine aynı mantık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın bunu buraya katladınız. Bakın bildiğiniz katladınız arkadaşlar. Mor ne kadar uzaklıkta? Bir birim gibi kabul edin. Bakın şurayı bir birim kabul et. Bir birim ötede ne var? Morla gri var. Burası morla gri olacak. Arka taraf yeşille ne olacak? Pembe. Mesela arkadaşlar bunu da katlayabilirsiniz. Bakın bunu katladığınızda ne oldu arkadaşlar? Burası yeşil, burası mor, burası ne oldu arkadaşım? Gri, burası ne oldu? Pembe. Mesela. Arkadaşlar bunu tam köşeden de mesela şunu da katlayabilirsiniz. Aynı mantık zaten. Mor, yeşil yine arkadaşlar. Bunu da yine ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Şimdi burada da özellikle not ediyor. Buraya dikkat ederek yapalım. X cisminin K aynasındaki ilk görüntüsü G1. X cisminin L aynasındaki ilk görüntüsü G2. G2'nin K'daki görüntüsü. G2'nin K'daki görüntüsü. Buraya katlamış. Doğru mu arkadaşlar? Aynısı. Bakın bunun buradaki görüntüsüyle bunun buradaki görüntüsü ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Onu da yine gösterdik arkadaşlar. Evet. Düzlem aynada görüş alanını da anlatalım. Bir düzlem aynaya baktığımızda kendimizi kendimizle birlikte etrafımızda görebiliriz. Aynadaki gördüğümüz bölgeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Görüş alanı. Şimdi burada birçok çizim yapılabilir. Ben biraz daha böyle kolay, basitten anlatacağım. Şimdi görüş alanı neye bağlı? Aynanın boyutuna bağlı. Gözün aynaya uzaklığına bağlı. Gözün bakış doğrultusuna göre değişir. Aynaya tam karşıdan bakmakla çaprazdan bakmak nedir? Değişir arkadaşlar.
Uzaklığınıza göre değişir. Aynanın boyutuna göre değişir. Bir cismin gözlemci tarafından görülebilmesi için cisimden göze ışın gelmesi gerekir. Cisim aynada görülecekse cisimden çıkan ışınların aynaya çarpıp göze gelmesi gerekiyor. Şimdi bakın tekrar söylüyorum. Bir cismi aynada görebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Ne yapmanız gerekiyor? Cisimden ışın çıkacak arkadaşlar. Aynadan yansıyacak ve göze gelmesi gerekiyor. Şimdi ben burada birinci durum var arkadaşlar. Normalde çok fazla kullandığım bir durum değil. Ama yine de anlatalım. Görüş alanını bulmak için gözlem aynanın uçlarına, yine arkadaşlar ışın yansımalarını göstermiştik. Aynanın uçlarına ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu şekilde 2'ye 1, 2'ye 1. Bakın şuradan şöyle arkadaşlar. Şu iki ışın arasında kalan her bölgeyi görür. Çok nadir kullandığım bir yöntem arkadaşlar. Ben genellikle soruları çözerken ikinci yöntemi kullanıyorum. Genellikle nasıl yapıyorum arkadaşlar? Daha rahat görmemi sağlıyor. Gözün arkadaşlar düzlem aynada görüntüsünü alıyorum. Görüntüsünü aldıktan sonra görüntünün aynaya şöyle uçlarına iki tane ışın gönderip şu iki ışın arasında kalan bölgeyi ne yapıyor arkadaşlar? Görüyor diyoruz. Bakın aynayı tek seferliğine şöyle taşıyabilirsiniz. Aynayı sanki buradaymış gibi düşünün. Gözün arkadaşlar bakın görüntüsü şurada. Ama aynayı taşımış şekilde düşünmüyorsunuz. Aynayı aynı konumda düşünüp aynanın uçlarına iki tane ışın gönderdiğinizde şu iki alan arasını ne yapıyor? Görüyor diyebiliriz. Gözün düz aynadaki görüntüsü alınır. Bu noktadan aynanın uçlarına doğrular çizilir. Bu doğruların sınırladığı bölge aynanın görüş alanıdır diyoruz. Bakın göz düzlem aynaya baktığında önce düzlem aynanın görüntüsünü aldım. Arkadaşlar kaç birim? 2. Kaç birim? 2 birim. Aynanın uçlarına ışın gönderdim. Şöyle gönderdiğimde K ve P'yi göremez arkadaşlar. K ve P'yi kesinlikle göremez. Işınların dışında kaldı. M ve N'yi görür. Şimdi öğrencilerimiz şu noktada bazen yanılıyorlar. Arkadaşlar bu L'nin üzerinden geçiyor değil mi? Bakın M ve N arada kalıyor. L'nin üstünden geçiyor. O zaman bu ne demektir arkadaşlar? Bir cismin üzerine ışın düşerse, oradan ışın gelip de göze geliyorsa, buradan ışın gönderdiğinde göze geliyorsa demek ki bu cismi de ne yapıyor arkadaşlar? Görüyor. O zaman L, M ve N noktalarını düzlem aynada görür. Gerisini ne yapamaz arkadaşlar? Göremez. Evet, gözlemcinin görüş alanının çizimini arkadaşlar tekrar etmenizi istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.